Çekilişle TOGG almaya hak kazananların araçları teslim edilmeye başlandı. Teslimat anları sosyal medya üzerinden paylaşıldı.
Türkiye'nin otomobili TOGG için heyecanlı bekleyişte sona gelindi. Kura ile belirlenen hak sahipleri Türkiye'nin yerli ve milli ilk elektrikli akıllı cihazıyla buluşuyor. Araçlar çekiliş numarasına göre teslim ediliyor.
TOGG'un T on X adıyla S U V model C segment aracının teslimatları başladı. Çekiliş sırasına göre teslimatlar yapılacak ve bu yıl içinde Türkiye'de yirmi bin TOGG kullanıcılarına teslim edilecek.
TOGG araçları birçok şehirde sergilenmeye devam ediyor. İstanbul'da Zorlu Center bu noktalardan sadece biri.
Hakikaten milli bir gururumuz. Çok güzel. Sayın e, Cumhurbaşkanımıza ve Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bagajı baktım çok güzel, çok geniş. E, tam bir aile arabası diyebilirim yani.
Araç gayet güzel. Ee, bizim milli gururumuz zaten. Ee, umarım çok daha yaygınlaşır.
Her şey en üst model <laughs> bence.
Ekranı beğendin mi?
Çok büyük, çok güzel.
Mayıs ayında yaklaşık bin aracın teslim edilmesi hedefleniyor.